Burası okulun giriş kısmı. Selamünaleyküm. <laughs> Benjamin, şurası sizin sınıf galiba.
Bu da.
Evet, o yukarıdaki yer.
Baba ne yapıyorsun? Lütfen. Ana sonra.
Burası Benjamin'in okulu, birinci sınıf. Hello, okay, thank you. <laughs> Burası okul. Thank you very much. Mister Koe.
Ee, bu da değil, bu da.
Wow, wow, wow. Wow, wow, wow. Benjamin, şimdi anladık niçin okula her gün bu kadar koşa koşa geliyorsun. Nagihan, şu ekranlarına bak. Benjamin, bu nasıl çalışıyor? Lavabo var. Ana, sıkıştın mı? Dur.
Evet.
O kiminmiş?
Şimdi buradan dinliyorum.
Ne oldu? Zarar verme, zarar verme. Ayağı mı sıkıştı? Dur dur dur. Heh, tamam. Ayağı sıkışmış. Benjamin, senin yer neresi?
Ee, bunu koy. İşte, şey sabah şey var.
Burası senin mi? Arif.
Bu
Ay Allah'ım, çok güzel gerçekten. <laughs>
Senin kalemin niye yok Benjamin?
var.
Nerede?
Sadece şey burada.
Bunlar ne Benjamin? Bunlar ne zaman kaldınız?
Aşağıya mı koyuyoruz bir de?
Onlar şey sabah şey bakacaklar.
Kitapları, kalemlikleri aşağıdaymış. Bu kalemliği okuldan mı verdiler sana böyle?
Hmm.
Ulan içi de dolu.
Bu da bak.
Leyla nasıl?
Anne bak, bakın.
Seneye de sen geleceksin kızım.
Bakın.
Vay. Onlar ne?
Buradan bunları alıyoruz. En çok insan.
Ha, pointler bunlar mı?
Baba, baba, bak. Orada, burada aynı şeyler var. Bu hangi ben vermiştim bu.
Aynı ayı. Ha, o mu sen getirmiştin?
Evet.
Öğretmene mi getirmiştin sen?
Evet.
Ha.
Ha, ayıcık evet.
Herkese.
Burada kimle oturuyor Benjamin?
Bu da şey bu.
Şey, buraya şey.
Burada özel bir şey yazıyor. Ne yazıyor önünde?
Evet, o şey, buraya iyi olanlar için çünkü. Burası da
Şu ne? Şu ne Benjamin? Spor mu yapıyorsunuz bunda?
Burası da kitap köşesi mi?
evet, kibar.
Şunda da şu şu. Kitap.
Burası da o seyyarsı.
Ay hakikaten çok güzelmiş.
Gel Naci.
Şuraya bakar mısın abi?
Benim böyle okulum olsa ben de koşu koşu gelirim.
Vallahi ben de gelirim.
Vah bize vahlar bize.
Vah ki vah.
Five, six, nine,
Şuraya bakar mısın?
Her şeyleri de var burada.
four.
Etiketlemişler bir de kullansın. Ay şu dışarının manzarası bile yeter. Şuraya bak.
Atma.
Sırf manzara seyretmeye gelirsin buraya. Dolaplarınız yok mu Benjamin?
Baba hadi çıkalım buradan. Tamam dedi de en ben ne evet.
Ne oldu? Naci? Neden bağırdı?
Naci'yi parçalayacak.
Hoppa.
Şurası tuvalet mi Benjamin?
Mehmet Ali ayakkabısı çıktı. Bir bak Naci Benjamin.
Tuvaletiniz nerede? Tuvalet yok mu sınıfta?
Var.
Nerede?
Mehmet Ali çocuk giydirmeye çalışıyor ya. Dur anneciğim dur, ben ellemeyeceğim.
Bak.
Gel Naci elimi tut.
Baba, baba güneşi burada şu şey buna.
Tuvalet nerede Benjamin? Şurası mı tuvalet? Şurası ne?
Ee, orası burası şey, burası ise ise burası ise burası var.
Aç bakayım neymiş. Bakayım depo mu? Ha, tabletleriniz burada mı?
Evet.
Yuh artık şarja mı koymuşlar? Dur bir dakika bakacağım. Nagihan burayı gördün mü?
Öğretmenleri ayrı ders çalıştırıyor ya bazen.
Evet, hadi.
He, buraya mı geliyorsunuz?
Evet.
Baksana hepsini tek tek şarja koymuşlar.
Hepsi.
Siz mi yapıyorsunuz, öğretmenler mi yapıyor?
Bak onlar bak oraya. En çok onlar.
İsimleri de yazıyor baksana ya.
Baba hadi de.
Bunlar ne Benjamin?
Okay, get over.
Ha, bunlar da tablet. He.
Bu bizim. Hadi Naci'de.
Vay arkadaş.
Evet. Baba da Naci her şeyi dağıttı.
Ben bakıyorum merak etme.
Dağıtma başlıyor.
Sadece minderi aldım.
Çok güzel ya. Aa, burada mı tuvalet?
Ne?
Ah, burada da başka bir şey. Ah, sorry sorry. Burada da başka telefon şeyi varmış.
Evet.
Başka sınıflar. Şu Naci'yi al Mehmet Ali
Ha.
Naci.
al.
Gel buraya gel Naci.
Evet.
Vay arkadaş. Burada okulların gelirleri tamamen emlak vergisi gibi yıllık vergi tahsil ediliyor. Diyelim ki beş yüz bin dolarlık bir ev, bu civardaki ev. Buraya yaklaşık beş bin dolar kadar bir vergi aktarıyor. Okul vergisi diye bir vergi var. Emlak vergilerinin içinde ek.
Evet, kelebekler uçuyor.
Bu tişörtler ne Benjamin? Hadi gel Naci gel abin daha başka yerlere gezecek.
Eğitim ücretsiz.
İstediğin yerde oturabiliyor musun? Hep aynı yerde mi?
Nerede oturuyorsun sadece göstersene. Göster bakayım. <laughs> Bunlar da okul çalışanları.
Baba hadi gel. Kuyu sonra deseyim. Asıl
Burası da müzik odanız mı? Açsana bir, açılabiliyor mu? Aç bakayım.
Asıyorum.
Ay indir bakayım, açılmadı mı?
Çünkü o orada annenin bebek olacak. O şey, o öğretmen öğretmenin bebek olacak.
Ha, o öğretmenin de mi bebeği olacak?
Bu da Mehmet Ali.
Abi göster bakayım nasılmış. Burası da yemek yeriymiş. Burada nasıl yapıyorsunuz Benjamin? Siz oturuyorsunuz, onlar mı getiriyorlar? Bak burada yemekhane.
Oturup gelip burada yiyorlar.
Burada turşular var.
Tamam. Burası ikinci kat. Şimdi birinci kata iniyoruz. Gel gel sen de gel gel gel. Ay. Oh, tam sıkışacaktık.
O değil. Orada.
Hah.
Whoopsie.
Hi. How are you?
Are these your brothers? You have two brothers?
Uh-huh. <laughs> Brother, sister, and small brother.
Oh.
<laughs> Bunlar kaybedilen veya unutulan eşyalar.
Burada, burada şeyler insanlar kaybediyor.
Kuşlar burada değil mi eşyalarını?
Bizim yok mu hiç unutulan? Yakıştıramadınız mı kendinize? Ana, bulutlara bakın. I, I know I can. Caring, always do my best. Need to be safe.
Ya neyin var çekiştirip durma bir bakalım ya.
Hmm, ayın en iyileriymiş bunlar.
Bu bir şeyler.
Sen var mısın? Yoksun. Today is second day. Spirit Wheels.
Buradan bakayım.
Kitap fuarıymış burası. Book fair. Oo, taşlarla ilgili bir kitapmış bu. Bu da Altın Avcısı kitabı. Oo, bak örümceklerle ilgili. Bugs and Spiders. Kalemler. Burası aynı zamanda spor salonu, aynı zamanda tiyatro salonu.
Baba hadi aşağı yine beni.
Tamam. Oo, burada da şey tiyatro salonu var.
O yüzden emlak bedelleri yüksek olan, pahalı olan evlerin olduğu yerlerde okullar çok daha gelişmiş oluyor. Çünkü oranlamayla evin belirli miktarınca bir oran okul vergisi olarak ödeniyor. Tahsil yapıldığı için de, o tahsilat yapıldığı için de o okul bölgesi daha kaliteli öğretmen tutuyor, daha kaliteli personel tutuyor, daha kaliteli altyapıya sahip oluyor. O yüzden iyi bir bölgede yaşıyorsanız, ev değeriniz yüksek olan bir bölgede yaşıyorsanız sizin ödeyeceğiniz verginin neticesi aslında size okul kalite hizmeti olarak geri dönüyor. Burası evet, psikolojik rehberlik dediğimiz bölüm. Burada depolar, demirbaş odası. Hmm, burada da grup toplantıları falan yapılıyor galiba. Her şey otomatik. Çanta, okuldan çanta veriyorlar çocuklara. Kitaplar, defterler. Bazı şeyler gerçekten inanılmaz, ağzınız açık kalıyor. Okulla ilgili kahvaltı, öğle yemeği, her şey çocuklara ikram ediliyor. Bir para ödemedik şu ana kadar, bilmiyorum. Böyle devam eder mi Trump yönetiminden sonra bu sistem? Çünkü eğitimle ilgili her şeyi özelleştirmek istiyor. Burası sanat sınıfıymış. Bakalım nasıl sanat. Hmm, burada el yıkamaları için lavabo daha fazla konmuş. Farklı olarak boya kutuları, boyalar, kesme yapmak için burada. Oo Benjamin, şuna bakar mısın? Biz küçükken bundan alamıyorduk bile. Bırak şeyi.
Bella, what's your name?
Burada da ne var? Portates. İşte şu kalem açacakları süper. Okul vergi sisteminden bahsediyordum. Mülk sahipleri çocukları olmasa bile kendilerine düşen okul taksını her yıl ödüyorlar. Emlak vergisi mesela diyelim ki işte aylık iki yüz dolar, iki yüz elli dolar ama okul taksı çok defa bunun üç katı, dört katı kadar bir şey. Muhtemelen onun bir oranlaması vardır, ben bilmiyorum ama. Evet. Ve o bütçe okullara veriliyor. O okul kendi personelini tutuyor. Yıllık sözleşmeyle öğretmen, işte temizlikçi, güvenlik hepsini ayarlıyor. Burası bilgisayar odası.
Buraya buna boyuyoruz, buna boyuyoruz ama bunlar arkadaşlar.
Masaları mı boyuyorsunuz?
Sonra değiştiriyorum.
Gerçekten tahtacıkla mı kullanıyorsunuz masaları?
Ha, masalara yazabiliyor. Tamam. Bilgisayar öğretmeni farklı mı? Farklı bir öğretmen mi?
Evet, herkes farklı herkes.
Bütün derslerde farklı mı?
Evet, herkes.
Library. Gel. Burası da kütüphane. Nagihan şuraya baksana. Görevlilerin masaları da hep küçük küçük.
Orası da o öğretmenin. Oraya girmemiş olsun.
Onu da küçücük yapmışlar hususi.
Evet.
Size uygun olsun diye.
Ee, orası büyük çünkü şey. Çocuklar yok ya.
Daha Parkland filan diyorlar, daha güzel. <laughs> Nagihan. Şunlar da benzemiş, şunlar minder mi?
Aa, minder değil.
Ne o?
Onlar buraya bilmiyorum ya.
Onu herhalde sandalyenin üzerine koyuyorsun.
Bilgisayarlar. Aa.
Bak. Ha bunu oraya giderken alıyorsunuz galiba altınıza. O köşeye giderken alıyorsunuz bunu.
E, e, bilmiyorum.
Oturuyorsunuz üzerine minder.
Evet. Ama hep
Ha işte bak gördün mü minder.
H E E Burada da I see
Daha bir hayırlı iş olacak.
O da
Meyra bir de sen çekme dur kızım zaten zor duruyorum.
Veya
Neyim gel gel gel. Bunlar neymiş? En çok okunan kitaplar mı?
e, bu şey en iyi bakı şey su koydum. Bilmiyorum ne. Naci da.
Evet, bu en çok okunan kitaplar gibi bir şey yapıyorlar galiba. Bir de en çok okuyanları göstermişler galiba. Oo, burası da bilgisayar odasıymış Benjamin. Evet, burası da erkek öğrencilerin tuvaletiymiş. Yeşil bir hava. Benjamin tam sizin boyunuza göre. Pisuvarda. Efendim bağırma kızım.
Ay bu çocuk hakikaten ya. Mehmet Ali bunların çok başka bir dünyası var.
Oraya geri koydu. Bak.
Aldığı yeri de geri mi koyuyor?
Sadece koydu yani. Aha.
Yükseltiyor bir de. Naci bir de öbürünü çal öbürünü.
Bunu illa yumruklayacak. Oh düştü.
Leyla nereye gitti?
Mikrofon gibi yapıyor. Oo. Naci action'da. Çocuğu indirdi, kendilerini oturdu abisinin yanına. Sizi gidi sizi. Benjamin bu senin arkadaşın mı? Naci senin arkadaşın var mı? <laughs> Oo.
Naci güzel mi? Güzel mi? <laughs> Leyla poz ver. Poz ver. Leyla. Naci. Come. <laughs> Come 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 come. Oh. Uhu. Bezi dolmuş. Gel Leyla. Leyla. Gel kızım. Gel kızım. Çiçeğim benim çiçeğim.
I've never seen one of those on a playground before.
Onlar da Bangladeş mi Hindistan mı? Burası da parkları.
Müzik aletleri var.
Şu müzik aleti mi?
Evet.
Aa evet.
Nereye gitti Naci?
He. <laughs> En tepeye çıkmış.
Kocaman kızlar arasında ezilecek kalacak şimdi.
Araplar var, Müslümanlar var. Bunlar da Arap bir aile.
Dörtlü tahterevalli Nagihan. Bu neymiş?
Benjamin çıktı mı?
Evet.
Don't forget, that one's for you.
Yeah, that's for you.